Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan'da Bakü'de Türk bayrağına çirkin saldırı. Evet, yolda giderken planlı ve programlı olduğu düşünülen, özellikle çevreyi gözetleyerek ilerleyip, evet, bu saldırısını gerçekleştirenin ya Rus ya da İran ajanı olduğuna dair kamuoyunda haberler dolaşıyor. Evet, bu şahıs şu anda caddede yürüyor ve caddede yürürken etrafı kolaçan ediyor ve direkteki ipi bir anda çekiyor. Veya elinde muhtemelen bıçak olabilir, kesici bir şey olabilir. Planlı geldiği çok aşikar. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki birliktelikten rahatsız olan bu şahsın görüntülerini görüyorsunuz. Evet, tipine bakınca anlaşılıyor zaten ne oldu. Etrafı kolaçan ediyor. Muhtemelen İrancı bir isim olabilir deniyor veya Rusçu bir isim. Türk bayrağı onu rahatsız etmiş. Karabağ'daki desteğimiz onu rahatsız etmiş ve özellikle değerli izleyenler, şu anda elindeki kesici alet görülüyor. Bakın, tekrar birazdan göstereceğim. Kesici aletle planlı yapılmış bir saldırı. Bakın, evet, şu anda kesiyor. Gördüğünüz gibi şu an geçen vatandaş bayrağı alıyor. Evet, bayrağı alıyor ve bayrağı oraya takacak, göreceksiniz. Evet, bu şahıs, bu elinde kesici alet de var. Tipine bakınca anlaşılıyor zaten ne oldu. Evet. Şu anda bakın sinsice ilerliyor ve bayrağın olduğu direkteki ipe, evet. Kesin ya ajan ya da sempatizan, komünist olduğunu söyleyenler var. Komünist örgütlerle bağlantısı olabilir deniyor. İran, evet, İran ajanı olabilir deniyor. Çünkü Ermenilerde kalmalıydı diyor. Zengilan Ermenilerde kalmalıydı diyor. Bu şahıs gözaltına alınmış. Tabii ki sorgulanmalı. Uzantıları, bağlantıları deşifre edilmeli ve yaptığına pişman edilmeli. Gerçekten bu yaptığı hareketin bir şekilde karşılığını bulmalı Fuat İsmailov. Evet, şahsın resmi burada. Evet, bütün Azerbaycanlılar görüyor şu anda bayrağa saldıran bu şahsı. Evet, Azerbaycan'ın kurtulması, Karabağ'ın kurtulmasına olan kinini Türk bayrağından çıkarıyor. Ermenilere selam çakıyor. Ermenilerin gözüne girmeye çalışıyor değerli izleyenler. Evet, aziz halkımız hemen hemen o bayrağı düşen yerden kaldırıyor. Gördüğünüz gibi burada Azerbaycan'ın öz halkı, gerçekten asil halkı devreye girecek ve bu, evet, bu Terör üyesi olabilir. Evet, terör üyesi olabilir. Gördüğünüz gibi bayrağa saldırıyor. Şanlı bayrağa saldırıyor ve Ermenistan'a selam çakıyor. Ermeni de olabilir. Yani bilmiyoruz. Araştırılmalı. Aileden olabilir. Ama gerçekten bu yapılan saldırı beyni yıkanmış bir İran ajanı olabilir. Evet. Şiddetle kınıyoruz. Bu şahsı kullananları, cebine 3-5 kuruş verip belki de kullananları şiddetle kınıyoruz değerli izleyenler. Bu yapılan hareketler Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın birliğini ve beraberliğini daha da perçinleyecek ve daha da güçlendirecek. Hiç merak etmesinler. Tacikler saldırdığında evet Kırgız vatandaşları nereye sığındırıldı görün bakın. Evet, sosyal tesislerin olmayışı Kırgız vatandaşlarımızın, evet Türk dünyasının bir parçası olan Kırgız kardeşlerimizin spor salonlarına nasıl götürüldüğünü görüyorsunuz. Rusya destekli Tacik kuvvetlerin kardeş Kırgız halkına zulmünden bir kare spor salonuna sığınmışlar. Koşullar hiç de güzel görünmüyor. Bu da daha can sıkıcı değerli izleyenler. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna konusunu kaşımaya çalışıyor. Zelenski kameralar karşısına geçmiş, Batı kışkırtmayı bıraksın. Biz burada her zamanki gerginlikle Rusya ile karşı karşıyayız. Ekstra bir durum yok. Ordumuzda güçlü, endişemiz yok açıklamasına rağmen, evet, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Austin yine döktürdü nameler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Savunma Bakanı Austin özellikle şunu söyledi. Ukrayna, Rusya'nın denizden, havadan ve karadan kuşatmasını küçümsüyor. Oysa ki çok büyük yığınak yaptı Rusya diye Ukrayna'ya mesajlar yolladı. Ayrıca Austin, NATO üyesi ülkelere yapılan bir saldırı tüm NATO ülkelerine yapılmış diye bir maddemiz var. 5. madde, bunu da hatırlatalım diyerek Ukrayna'daki durumun gerginliğini korumasına yardımcı olacak açıklamalar yapıyorum. Bakın, gerginliği giderecek demiyorum. Burada Rusya'yı savaş durumunda bırakmak adına, savaş halinde bırakma adına gösterilen bir açıklama. Rus ordusunun Ukrayna sınırındaki görüntülerine şimdi geçiyoruz. İçeride bir şeyler yakıp sıcaklaşıyorlar. Tankın üstlerinde koşup ısınmaya çalışıyorlar. Gerçekten askerler çok zor şartlarda, yani çok soğuk bir havada, düz arazide tankların üstünde ısınmaya çalışıyorlar. İşte gördüğünüz gibi tankların üstünde kendini ısıtmaya çalışan bir Rus askeri görülüyor. Ve diğerleri de herkese aynı. Şu anda Rus askerlerin durumu ortada. Hiç de moralleri de iyi değil, durumları da iyi değil. Kar, kıyamet, soğuk. Gerçekten şu anda içler acısı durumdalar.
Bölgeden yeni haberler geliyor. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog resmi ziyaret kapsamında Birleşik Arap Emirlikleri'ne ziyaret gerçekleştiriyor. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Dışişleri Bakanı şu anda İsrail Cumhurbaşkanı'nı karşılamış ve onlara refakat ederken görülüyor. Yakın dönemde bildiğiniz üzere İsrail ilişkileri üst seviyeye çıkarmış olan Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail ile ilişkilerinden sonra karşılıklı görüşme trafiği gelişmeye başlamıştı. Evet, Belarus'ta da durum şöyle. Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'yu izleyen askerlerin yüzlerinin asık olduğunu görüyoruz. Ve burada Lukashenko'yu izler halde gösteriliyorlar. Evet, Lukashenko konuşurken Belarus askerleri onu izliyormuş. Burada bir propaganda var açıkçası. Bunu da servis etmişler. Lukashenko Rusya'nın bir valisi gibi konuştu. Rusya'ya savaş açarsalar biz de katılırız dedi. Rusya'da evet her şeyi de ona emanet ettiği zaten aşikar. Yani Belarus Devlet Başkanı Lukashenko, Kazakistan Devlet Başkanı Tokayev, evet bunun yanında da Tacikistan Devlet Başkanı Rahman iyi bir izlenim vermiyor. Bölgedeki kargaşada Rusya'ya hizmet ediyorlar. Bölgedeki kargaşada Rusya ile beraber hareket edip istikrarsızlığın, kaosun devamını istiyorlar. Bu da tabii ki kabul edilecek bir şey değil. Bu da tabii ki hiç de hoş bir durum değil. Evet değerli izleyenler, hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Bir dahaki konuda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Sağlık ve esenlik içinde kalın. Kendinize iyi bakın değerli kardeşlerim.